Photoshop'ta web siteleriniz veya başka amaçlarla kullanmak için animasyonlar oluşturabilirsiniz. Bunun için File menüsünden Edit in Image Ready seçeneğini tıklayın. Image Ready uygulaması başladığında Window menüsünden Animation'ı tıklayarak animasyon değişkenlerini düzenleyebileceğiniz bölümü açın. Animasyon açılır menüsünden New Frame seçeneğini tıklayarak animasyona yeni kareler ekleyebilirsiniz. Eklenen her kare bir önceki kareyle aynı katmanlara sahip olacaktır. Animasyon boyunca görünmesini ve gizlenmesini istediğiniz katmanları Layer bölümünde ilgili alanları tıklayarak belirleyebilirsiniz. Bu işlemleri her kare için ayrı ayrı yaptığınızda animasyon yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacaktır. Animation paletinde her karenin altında bulunan Select Frame Display Time açılır menüsünden karelerin ekranda kalacakları süreyi belirleyebilirsiniz. Animasyonu bitirdiğinizde File menüsünden Save Optimized As seçeneğini tıklayın. Dosya türü açılır listesinde Images Only seçeneğini tıklayıp bir dosya adı girerek çalışmanızı kaydedebilirsiniz. Böylece Animated GIF özelliğiyle animasyonu kaydetmiş oldunuz. Bununla beraber File menüsünden önce Export, sonra da Original Document seçeneklerini tıklayarak animasyonları QuickTime veya diğer uyumlu dosya biçimlerinde de kaydedebilirsiniz.